Merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videomuzda e, bu label eklemeyi öğrenmiştik. Ee, bu videomuzda P C B editörden bahsedeceğim. Burada gerekli işte footprint assignment'ları falan yaptıktan sonra e, bu şeye geçiyoruz. P C B editöre geçiyoruz. P C B editör kısmı bizim e, komponentler arasında e, yolları bağladığımız, footprintleri yerleştirdiğimiz alan olmuş oluyor. Burada e, siz e, yolları belirli kalınlıklarda çekebiliyorsunuz. E, viyalar ekleyebiliyorsunuz. E, ondan sonra e, bu filled zone diye geçiyor. Zonlar tanımlayabiliyorsunuz. Örneğin bir ground plane'i burada çizdiğiniz şekilde e, ayarlayabiliyorsunuz. Bu P C B editör kısmını artık beraber adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle şu üst taraftan bahsedeyim biraz. Burada e, Switch to Schematic Editor, bunu sık sık kullanacaksınız. Buradan Schematic Editor'e gelip buradan tekrar Switch to P C B Editor diyor. Tekrar buna basıp bu tarafa geçebilirsiniz. Sık sık zaten tasarım yaparken gözlemleyeceksiniz onu. Öncelikle buradaki oluşturduğumuz beş volttan üç nokta üç volta dönüştüren lineer voltaj regülatörünü P C B editöre aktaralım. Bunu yapmak için burada gördüğünüz Update P C B from Schematic diyor. Bunu kullanıyoruz. Bu tuşa bastığımız zaman karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda bize şundan bahsediyor. Relink Footprint to Schematic Symbol Based Their Reference Designator demiş. Burada hani bir önceki projede yine bahsetmiştim. Şunlar bizim reference designator'lar oluyor. E, bunlar sayesinde kapasitör, bobin e, veya diğer devre elemanları olduğunu anlıyoruz. Burada da bize demiş ki bunlara göre mi yerleştireyim ben? Yeniden linkleyeyim mi karşı tarafta e, şematik editördekine göre demiş. Onu işaretleyeceğiz. Burada isterseniz footprint'i silebiliyorsunuz. Yani sembolü olmayan footprintleri silebiliyorsunuz. Öyle bir özellik de var. Bir de e, replace footprints with those specified in the schematic demiş. Şematikteki e, sembolün sahip olduğu footprintlerle değiştireyim mi? Örneğin siz bir tasarım yaptınız. Şöyle gelelim. İşte bunun footprint'ini değiştirdiniz. Buradaki update'i buraya getirmek için bunu işaretlemeniz lazım. Zaman zaman bunların hepsinden bahsedeceğiz zaten. Ama şu an hani genel bir şey olsun diye gösteriyorum. Burada hatalar, işte all dedik mesela, e, burada teker teker yaptığı işlemleri görebiliyorsunuz. Ben bunu kapatıyorum genelde, hatalar açık bende. Şu an burada hata da yok, warning de yok. Warning dediği de işte uyarı olmuş oluyor. Hata da yok, uyarı da yok. Close diyorum. Sonra bu footprintler gördüğünüz gibi elime geliyor. Buradan istediğim yere bunu yerleştireceğim. Mesela şimdilik böyle yerleştireyim. Ctrl Save dedim, bir kaydettim. Şuradan burası üç D Viewer diye geçiyor. KiCad'ın sağlamış olduğu en güzel özelliklerden biri. Buna tıklarsanız burada üç boyutlu halinde görebiliyorsunuz. İsterseniz bu üç boyutlu hali dışarı işte step dosyası olarak falan aktarabiliyorsunuz. O da atıyorum e, FreeCAD'de falan bir kutu tasarımı falan yapacaksam o zaman benim için avantajlı oluyor. Direkt P C B'yi üstünde bulunan komponentlerle beraber step dosyasını aldığımda onu kutunun içine yerleştirebiliyorum. Şimdi görüntüyü kapatalım. P C B editörde burada sizin e, bu e, P C B'nin şeklini de belirleyebiliyorsunuz. Daha sonra burada katmanlarımız var. E, bu ayarlar tabi, e, kaç katmanını yapacağınıza bağlı olarak değişir. Burada asıl, e, P C B editörün tüm ayarlarını yaptığınız kısımda board setup kısmı. Buraları teker teker, e, inceleyeceğiz. İşte tekstlerin kalınlığı ne kadar olsun. İşte burada kurallarımız var. İki yolun birbirine, e, maksimum ne kadar yakın olabilir? E, iki delik birbirine maksimum ne kadar yakın olabilir? İşte bunların böyle değerleri var. Bunlar tamamen sizin üretiminizi, e, P C B'nin, e, üretilebilirliğini etkileyen parametreler. E, bunlar zaman zaman inceleyeceğiz. P C B editör kısmı burası. Temel manada yani hızlıca tasarım yapacağınız zaman kullanacağınız şeyler burada. Tabi burası çok detaylı şeylere de sahip. Yani adım adım bunları inceleyeceğiz. Bu hepsini bir videoda anlatmam mümkün değil zaten. O yüzden şimdilik bunları göstermiş oldum. Bir sonraki videomuzda şunu yapalım. Kendimize bir e, kart boyutu belirleyelim. Ve e, bu e, devremizi, hazırladığımız devrenin yollarını çizelim. E, birkaç e, montaj deliği falan koyalım. E, bakalım. E, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.